Hoş geldiniz Nagihan Hanım'ın kanalına değerli takipçilerim. Arkadaşlar, Karadeniz'imizin vazgeçilmezi, biz Çerkezlerin de vazgeçilmezi tavada pratik en sade halimle size mısır ekmeği tarifimle geldim. Videomu izleyin, yapın derim arkadaşlar. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın. Malzemelerimi söylüyorum. Şöyle klasik bardağımla üç su bardağı mısır unum var. Bir tatlı kaşığından biraz az tuzum var. Normal una bakılınca bence mısır unu biraz daha tuz az kaldırıyor. Ben bir de e, çok fazla tuzlu tüketmediğim için tuz e, olayını size bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle kullanacağım tereyağım, biraz sıvı yağım olacak. Bir de en önemlisi burada parmağınızı soktuğunuz zaman yakacak sıcak su olacak mısır ununuz arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçelim. Unumu havuz yapıyorum. Çok az malzeme ile çok pratik ekmeklerimiz olacak. Yavaş yavaş döküyoruz. Bir kere de değil. Yavaş yavaş yoğuracağız. Bunun bir kıvamı var. Kesinlikle soğuk su kullanmayın arkadaşlar. Sıcak su. Soğuk suda ekmeğiniz yumuşak olmaz. Çatır çatır olur. Mısır unu biraz suyu sever. Biraz bekleteyim. Çünkü içiyor. İçtikten sonra gene isteyebiliyor su. Yani mısır unu emiyor yani suyu. Bir de mısır unu bak elim bile zor dayanıyor. Mısır unun biraz da e, kalitesine göre de değişiyor mesela. Ben bunu pazardan aldım. Poşetlerde yapan daha değişiyor. Hazır markette. E tabi Karadeniz yöresi zaten bununla meşhur. Daha da güzel oluyor unları. Ya suyu çekti. Şöyle en azından üç dört dakika biraz böyle yoğurun ve e, biraz dinlendirin. Evet arkadaşlar, dinlendirdim. Bakın hafif hafif böyle suyu bile var gibi üzerinde. Bunu tavada yapacağız şimdi. Pratik bu. Bunun olup olmadığını hamurun, çok katı bir hamur olmayacak bu. Biraz cıvık olacak. Aldığınız zaman bakın hamur böyle elinizde yumuşacık ama böyle kalabilsin. Bir sululuğunu da hissedin. Bir de kalabilsin yani elinizde. Şimdi pişirme aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, aygazımın altını açtım. Şöyle biraz sıvı yağ da koyacağım. Ben bir de tereyağı koyacağım. Tereyağı koyarsanız gene sıvı yağ koyun derim. Çünkü tereyağınız yanmasın.
Şöyle biraz da tereyağı koyacağım. Şöyle bir erisin tavamızda görelim. Evet arkadaşlar, beni hangi ilden izliyorsanız bana yazarsanız ben de size cevap vermek isterim. Yurt içi, yurt dışı, şehir içi hiç fark etmez. Oraya bir emoji koyar. Bana, benim videolarımı YouTube'dan izleyip yorum yazarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye edip sosyal medya üzerinden, WhatsApp üzerinden de paylaşırsanız, videolarımı tavsiye ederseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Şimdiden size çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Evet, bakın yağım bayağı kızdı. Şimdi ben bunları böyle dört parça yapacağım arkadaşlar. Ayar hazırladım. Şöyle elime alıyorum. Elinizi de biraz bunu yaparken hafif ıslatırsanız daha rahat edersiniz. Şöyle yuvarlıyoruz elimizde. Bak elde kalıyor ama yumuşacık, salıyor kendini. Bu şekil olacak. Bakın. Bakın e, hafif bir narlaşma oldu. Çok aşırı da böyle kızartmayın. Aşırı da böyle aygazda tutmayın. E, ne or- orta ateşin üstüne çıksın, içi pişmez. Ne de çok kısıkta kalsın, kurur, takırağı çıkar. Çünkü normal una benzemez. Ben şöyle servis tabağıma peçete de aldım. Öyle çıkartacağım. Biraz yağsını çeksin diyerekten.